Merhaba arkadaşlar, İCO Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir platformdan bahsetmek istiyorum. Bu platformumuzun ismi Solanium. Peki platform ne işe yarar? Token satışı var mı? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle platformun Solana altyapısını kullanarak oluşturulmuş bir merkezi olmayan platform olduğunu söyleyebiliriz. Burada platformda çok fazla bilgi yok, yani burada görmüş olduğunuz gibi bilgileri edinmek için ya burada tek sayfalık bir özet kısmı yer alıyor ya da detayların anlatıldığı bir kısım yer almakta ve burada sosyal medya ağlarını görebilirsiniz. Ve burada destekçilerini görmek mümkün. M X C borsası yer alıyor. Yine Serum yer alıyor. Hatta böyle Serum üzerine tıkladığımızda, kontrole geldiğimizde bu alt kısımda Solanium'u görebilirsiniz. Yani burada onaylı olduğunu gösteriyor. Şimdi platform ne işe yarıyor? Buna bakalım. Şöyle tek sayfalı kısma baktığımızda platformun toplam arzının yüz milyon olduğunu, otuz milyonun ilk olarak piyasaya sürüleceğini ve platform üzerinde buradaki yüz milyon arzın ayrımını görmek mümkün. yüzde yirmi beşlik kısmı satış için ayrılmış. Strand yani tamam satışı ve e, private özel satış gerçekleşmiş ve public satış, halka açık satış yapılacak şu anda. Diğer ikisi zaten yüzde yirmilik kısım satılmış, yüzde beşlik kısım halka açık olarak satılacak. yüzde yirmilik kısma baktığımızda bu takım için ayrılmış, danışmanlar için, likidite için, market ve staking ödülleri için ayrılan kısım yer almakta ve burada rezerv kısmı yer almakta ve burada kilitlerini de anlatmışlar zaten. Toplamda on beş ay sonunda yüz milyonluk token'ın hepsi kilidi açılacakmış. Ve burada yol haritasını görmek mümkün. Yol haritasında iki bin yirmi birin ikinci çeyreğinde token satışı yapılacaklarını söylemişler burada. Yine burada iki bin yirmi birin üçüncü çeyreğinde token stake lansmanı yapılacakmış. İlk, ilk faz Solanium havuzları canlı bir şekilde ortaya koyulacakmış ve diğerlerini burada anlatmışlar zaten. Gelişmeler oldukça da zaten aktarılır. Burada detayların olduğu kısım yer alıyor. Mesela trade kısmı yer alıyor. Burada görmüş olduğunuz bir borsa var. Cüzdanınızı bağlayacaksınız ve burada emir verip işlem yapabileceksiniz. Yine staking kısmı, havuzlar kısmı ve yönetişim kısmı yer almakta. Buradaki yönetişim kısmı şu: platform geleceği hakkında eğer elinizde bu platform token'ını tutuyorsanız karar verici olabiliyorsunuz. Bunu da söyleyelim. Şimdi whitelist'e nasıl katılırız? Ondan bahsedelim ve öncelikle şuna da bakalım. Hem whitelist'e katılıyorsunuz hem de airdrop var. İkisi bir arada. Onu söyleyelim yani. Bir de airdrop garanti diye bir şey söylemişler. Ben hani okuduğum kadarıyla öyle şekilde. Hani her katılana büyük ihtimalle airdrop verecekler ama bu az olur çok olur onu bilemiyorum ama öyle bir şey okumuştum. Doğru yanlış şu anda net bir bilgim yok ama öyle bir söylenti vardı, onu söyleyelim. Şimdi whitelist'e nasıl katılırız ona bak-, bakalım. Connect Wallet diyoruz. Burada cüzdanlar ile bağlanmamızı istiyor platforma.
Eğer herhangi bir cüzdanınız var daha önce, bunlardan biriyle bağlanabilirsiniz ama şu anda sadece Sollet cüzdanı ile bağlantı sağlanıyor. Bonfida, Phantom, Ledger, yine diğer cüzdanlar şu anda aktif değil, buraya bağlanamıyorsunuz ama bunlar da aktif olacakmış. Burada Sollet kısmı yer almakta ve biz ilk defa cüzdanı oluşturacağımız için burada Seed Word kısmı yer alıyor. Bunları kopyalıyoruz. Çünkü bir sonraki adımda bize soracak. Ayrıca bunları bir yere not edin. Bu MetaMask'taki on iki kelimelik gibi özel kelimeler. Bu cüzdanınıza erişmek için yararlı olacaktır. Şimdi burada şu kısma tıklıyoruz ve continue diyoruz ve kelimeleri yapıştırıyoruz. Burada bizden password istiyor. Onu da yazıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Ve create wallet diyoruz ve burada cüzdana bağlan kısmı yer alıyor. Ve cüzdanımıza bağlandık. Bundan sonra ne yapacağız? Verify wallet kısmından şurada approve diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bize Telegram ile bağlanın diyor. Telegram ile bağlanabilmemiz için buraya tıkladıktan sonra burada telefon numaramızı giriyoruz ve resmi Telegram kanalından bildirimler, hani her zaman bu güncelleme yaptığınızda size Telegram'dan bildirim gelir ya, aynı o kısımdan yukarıya zaten Telegram yazdığınızda böyle onaylı mavi tikli bir hesap var. Oradan size bir tane mesaj geliyor. Onaylayın diyor. Hani oturumu onaylıyor musunuz diye. Onayla dedikten sonra bu işlemi tamamlıyorsunuz. Daha sonrasında burada Connect Email kısmı var. Burada mail adresinizi yazıyorsunuz ve burada son olarak K Y C kısmı yer almakta. Burada Verify Snaps yazmakta. Ona tıklıyorsunuz ve normal K Y C işleminizi tamamlıyorsunuz. K Y C'de sizden şunu istiyorlar. Bir selfie istiyorlar. Daha sonrasında kimlik ya da işte hani iki üç tane daha seçenek var ama biz kimlikle yaptık. Önlü arkalı kimliğinizin fotoğrafını çekiyorsunuz ve son olarak bir fatura ya da banka dekontu ile orada bir doğrulama yapmanız isteniyor. üç seçenek sunuyorlar. Kimisinde iki seçenek sunmuş ama ben üç seçenek üzerinde yaptım. Onu da söyleyelim. üç seçeneği yaptıktan sonra işleminiz tamamlanıyor ve K Y C'yi bekliyorsunuz. Hani ne zaman onaylanacak diye onu tam kestirmek mümkün değil. Hatta ben diğer hesabıma şurada hani baktığımda sizi göstermek için diğer başka bir tarayıcıdan yapmıştım. Burada baktığımızda görmüş olduğunuz gibi şurada Telegram ile bağlandım burada. Mail adresimizi yazdım. Ve burada şu kısımda Verify kısmı yer almakta. Buna tıkladığımızda burada işlemler açılıyor ama şu anda gözükmüyor. Yani ben dün yaptığım için şu anda burada gösteremiyorum size ama o da kolay, oldukça basit. Daha önce K Y C yaptıysanız onu da kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Anlatacaklarım bu kadar. Platform Solana ağında çıktığı için hani bu Solana ağında da yeni yeni platformlar çıkmaya başladı. Önemli bir yere sahip olabileceğini düşünüyorum. Katılın. Eğer burada K Y C yapmazsanız sadece airdrop'a katılıyorsunuz. Şeye katılmıyorsunuz. Onu söyleyelim. Halka açık satışa katılamıyorsunuz. Peki alımlar nasıl olacak whitelist'te seçilirse diye hani birçok soru gelecek büyük ihtimalle bu konuda. Hani şu anda ben de o konuda çok bir bilgim yok. Ama büyük ihtimalle kendi burada platformlar üzerinde satış sunabilirler. Onu da zaten size anlatırız yani o zamanı geldiğinde hani araştırırız, bakarız. Ona göre araştırmamızı yaparız. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.